Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün yine çok güzel bir çalışma ile karşınızdayım. Şöyle yakından bakalım. 3 boyutlu kelebek. Evet, bunu anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Çanta süsü olarak kullanabilirsiniz. Nasıl, nerede kullanılacağına tamamen siz karar verin. 3 boyutlu güzel kelebeğimizin araba süsü olabilir. Çok şık. Evet, bugün bunun tarifini sizlerle paylaşacağım. Yapımı çok basit. Hazırsanız hemen başlayalım. İki renk ipe ihtiyacımız olacak. Ben şimdi bunu tercih ettim. Şöyle yakından göstereyim kalınlığını. Alize Diva da olabilir. 0 numara tığ kullanıyorum. Ve şu kenarındaki parıltılar için şu şekilde bir simli ipim var, ince. Siyahla birlikte öreceğiz. Hemen başlayalım. Pembe ipimizi aldık. Hemen sihirli halka yapalım. Bir tane sıkılama zincir çektim. Şimdi hemen 1, 2 ve 3. 3 tane zincir çektim. Tığıma ip doladım ve sihirli halkamın içine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Şöyle zincirle birlikte 1, baştaki zincirimizi sayarsak 1, 2, 3 tane trabzanımız olmuş olacak. Hemen 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2. Evet. Şöyle biraz daha yaklaştıralım.
Şu şekilde 3 tane, üçer tane ikili trabzan yaptık. Arada 2 tane zincir çektik. Şimdi hemen 1, 2, 2 tane zincir çektim. Aynı işlemi yapacağız. 3 tane daha ikili trabzan yaptım. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Aralarda 2 zincirle 8 tane üçlü trabzan yapacağız. Yani 8 parça. Şöyle söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 2 zincir çektim. Toplamda 8 tane üçerli ikili trabzan olacak. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Sihirli halkamı birazcık küçülteceğim. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane daha yapacağız. 1, 2, son üçlü ikili trabzanımızı da yapalım. Evet, 8 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane olacak. Şimdi sihirli halkamı kapatıyorum. İyice sıkıştırıyorum. Şu karşıdaki ilmeği hemen ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi burada bir tane daha ilmek kaydırma yapıyorum ve bir tane daha ilmek kaydırma yapıyorum. Şu boşluğa gelene kadar iki tane ilmek kaydırma yaptım. Yani toplamda 3 oldu. Bir de birleştirmek için yapmıştım. Şimdi hemen ortadaki boşluğa geldik. 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. İkili trabzan yapıyoruz. 3 zincir çektim. 2 tane ikili trabzan yaptım. Yani toplamda 1, 2, 3 oldu. 2 tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, şöyle bir görüntüsü var.
Evet, bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Şu boşlukları kullanacağız. Şimdi tığıma ipi doladım. Şu diğer boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. Aynı işlemi yapacağız. Bir kere daha yapalım. Tığıma ip doladım. Şu yandaki boşluğa hemen ikili trabzan yaptım. 3 tane yapacağız. 2 ve 3. 2 tane zincir çekiyorum. Yine aynı ilmek içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde bir görüntü oluşacak. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde geldik. Hemen şu zincirimizin üzerine ilmek kaydırma yaptım. Şu bittikten sonra bir, iki tane zincir çekiyoruz. Ondan sonra ilmek kaydırma yapacağız. Aradaki boşlukları koruyalım. Evet, şimdi ilmek kaydırma yaptım bir tane. 2, 3 tane ilmek kaydırma yaptım yine. 3 tane ilmek kaydırma yaptıktan sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bakın 3 aşamadan oluşacak. 1, 2 ve 3. Şimdi dilerseniz kendi rengiyle devam edin. Dilerseniz, yani tek renk isterseniz bu şekilde. Kenarındaki siyahların oluşmasını isterseniz de siyahla devam edelim 3. turda. Şu zinciri, ipimizi keselim. Siyahla devam ettirelim. Ve siyahı örerken içine başta da göstermiş olduğum şekilde oya simi diye geçiyor galiba. Tüm ipçilerde çok rahatlıkla bulabileceğiniz bir şey. İkisini şöyle birleştirip öreceğim.
Şu son ilmek kaydırmamı siyah ile yapayım. Evet. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Şu ipleri daha sonra hallederiz. İçinde gizleriz. 3 tane zincir çektim. Şuradaki boşluğa 6 tane ikili trabzan yapacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, 6 tane ikili trabzan yaptık. Tekrar 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Onu şuraya hemen yakından göstereyim. 6 tane trabzan yaptıktan sonra 3 zincir çektim. En alttaki ilk zincirimin içine giriş yapıyorum ve sık iğne. Tekrar tığıma ipi doladım. 6 tane daha ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3, kaç oldu? 1, 2, 3, 4 oldu. 5 ve 6. Şu şekilde bir görüntüsü olacak. Şöyle yakından. Evet. 6 tane daha ikili trabzan yaptıktan sonra hemen şuradaki yanındaki ilmeğin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Sık iğne yaptım. Onun yanındaki boşluğa 6 tane sık iğne yapacağız. Yine en başta yaptığımız gibi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar 3 zincir çekiyorum ve birinci zincirin içinden geçip bir tane sık iğne yapıyorum. Tığıma ipimi doladım. Yine 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yanındaki ilmeği hemen sık iğne yapıyorum. Onun yanındaki boşluğa yine aynı işlemi tekrar edeceğiz. Bakın şöyle şu kenarları oluşmuş olacak kelebeğimizin. Bütün bir sıra boyunca aynı işlemi tekrar edelim. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane şu siyah kenardan oluşacak. Hemen şöyle şuraya ilmek kaydırma ile siyah ipimi sabitledim. Bir tane de zincir çektim. Biraz fazlaca ip bırakalım şu orta kısmını sarmak için. Evet, tığ ile işimiz şu an bitti. Şimdi şöyle kelebeğimizi katlıyoruz. Bakın bu güzel kelebek oluştu. Şöyle ortadan sarıyoruz. Ara ara çektiriyorum. Şöyle az miktarda siyah ip kesiyorum. Tamamen şöyle sardıktan sonra tığ ile şöyle üst kısımdan geçiş yaptım. Kestiğim ipin tek tarafını çıkardım. Buradan düğüm atacağım. Kelebeğin antenlerini oluşturmuş olacağız.
Şu kalan, altta kalan sardıktan sonra ipimi de şu içeri doğru çekip gizliyorum. Fazlasını keserek kelebeğimizi tamamlamış olduk. Şöyle yakından bakalım. Evet. Bu güzel kelebeği dilerseniz bu şekilde kullanın. Dilerseniz böyle altına püskül yaparak. Bir sonraki videoda da bu püskülün kolayca nasıl yapılacağını anlatacağım. Evet, şimdilik hoşça kalın.